Excel mi ben mi?
Bu tehlikeli bir soru.
Ben senin kadar uykucu bir insan tanımadım.
O bir dakika içinde dünyası başına yıkılıyor yani.
Şimdi sen savaş ilan ettin şu anda.
Merhabalar, ben Alican.
Ben Merziye.
Kanalın ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videonun birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu olması bizi de tanımanız açısından iyi olur diye düşündük.
Soruları ben hazırladım. on tane sorumuz var. Şimdi yavaş yavaş geçelim istersen.
Aynen, ilk soruyla başlayalım.
Evet. Herkes hazırsa ilk soruyla başlıyorum. Ee, kim dışarı çıkarken daha fazla zaman harcıyor?
Yani bu sorunun cevabını vermeye gerek var mı?
Önce cevabımızı verelim.
Hadi verelim bakalım. Bir, iki, üç. Ne dedin? Ya niye yalan söylüyorsun?
Sen ne dedin?
Yani sence farklı bir cevap vermem mümkün mü?
Benim kadar dakik bir insan yoktur arkadaşlar. Sen, ben senin kadar uykucu bir insan tanımadım.
Uykucu olmakla dışarı çıkarken harcanan süre ne alaka?
Ya şöyle, dışarı çıkarken <laughs> harcadığı süre az, tamam. Ama olması gerektiği zamanda olmuyor. Çok bekletiyor bazen. Özellikle yoğun çalıştığı haftalarda. O yüzden pek bir şey söylemiyorum ama sen daha çok bekletiyorsun.
Hadi öyle olsun bakalım. İkinci soru.
Evet, sıradaki soru.
Sor bakalım.
Soruyorum, hazır mısın?
Sor.
Kim plan yapmayı daha çok sever?
Hadi bakalım. Buna ben cevabımı... Cevap bu. Sen ne diyorsun? Evet, bunda hemfikiriz.
Evet, hemfikiriz. Kendisi e, Excel hastası biraz. Öyle yani.
E öyle yani, seviyorum.
Ben biraz son dakika bir şeylere karar veren bir insanım.
Tutku.
Ama Ali haftalar öncesinden bazı şeyleri kararlaştırıp bütün rutinini buna göre ayarlıyor vesaire. Bana biraz sıkıcı geliyor. Kendisine saygı duyuyorum.
Her, her insana göre değil. Kesinlikle. Ama ben şu an hayatımdan e, açıkçası plan dedik ama Excel'i çıkartırsam ne yapacağım bilmiyorum.
<laughs>
Yani hayatımdan Excel'i çıkartamam.
Excel mi ben mi?
Tabii ki sen. Tabii ki sen. Excel gider, başka bir şey gelir. Ama sen gidersen başkası yok. Yani cevap bu.
Tabii ki.
Diğer soruyla devam edelim.
Evet, e, diğer sorumuz kim sarılmayı daha çok sever?
Ha, bu tehlikeli bir soru. Hadi bakalım, verelim cevabımızı. Sen ne dedin? Merzi. Ben de Alican dedim.
Neden?
Yani bu biraz kim daha çok seviyor sorusuna geliyor. O noktada da ikimiz, ikimiz de ben diyoruz.
Öyle değil.
Kendisi beni daha çok sevdiğini, bense benim da daha çok sevdiğimi söylüyor. Ama durum maalesef benim daha çok sevdiğim. Benim daha çok Sarılmayı da sevdiğim yani, o yüzden cevap bu.
Kesinlikle ya ikimiz de fiziksel teması sevmeyen tipler değiliz. Dolayısıyla bu soru aslında biraz zorlayıcı bir soru. Ama bence ben daha çok seviyorum sarılmayı.
Yani bunu ben de ben diyorum, o yüzden bunu kanıtlamak için de bir şeyimiz yok yani.
Evet, sıradaki sorumuza geçelim istersen. Kim bir şeyi kaybedince daha çok panikler?
Kim bir şeyi kaybedince pa- hemen panikler.
Cevap zaten duruyormuş orada. <laughs>
Vallahi cevap aynen, ben de açayım hemen cevabı. Gördün mü cevabı? Yani bu cevap net. Kendisi de zaten kendisini biliyor.
Evet, stres yönetimi konusunda kendimi çok eleştiren bir insanım. Şahit oluyorsun. Ee, biraz pimpirikli bir yapım var. Bu yüzden cevap açık. Bir şeyi kaybedince çok sinirleniyorum ve e, direkt olarak kendimi suçlayabiliyorum.
Hanımefendi telefonunu elinde tutuyor. Telefonum nerede? Telefonum nerede? Kartını, herhangi bir kartını elinde tutuyor. Kartım nerede? Kartım nerede? Ya da kartı telefonun arkasında. Kartım nerede? Yani o an ona sakinleştirmeye çalışıyorum ama nafile.
Evet.
Bulana kadar o krizi yaşıyoruz maalesef.
iki bin yirmi ikide Beşiktaş'ta bir yanımız var.
Ney?
Bombacı Fatih'in önünde.
Bombacı Fatih ne oldu? Kartı İstanbul kartı.
Şey, hayır.
Klasik bir İstanbul kartı olayı mı?
Te- montumun cebi yırtılmış.
He.
Ee, hem elimi cebime sokardım hem de ağır telefon yani. Telefon, cüzdan, her şey cebim, cebim yırtılmış, telefon e, astarın içine girmiş. Sonra Ali'yi bir beş dakika boyunca korkuttum. Dedim telefonum çalındı, telefonum çalındı. Sonra şöyle o da böyle <laughs> etrafına bakıyor. Sanki kaldırım taşının üzerinde bulacaksın. Ee, sonra yokladığımızda montumun cebinden çıktı. Bu da böyle bir anımız.
Aynen.
Konuyla alakalı.
<laughs> Kendisi böyle anlatıyor ama kaybettiği esnada dünyaları başına yıkılıyor. Ben kaybedince ne oluyor? Ben bir şey kaybetmiyorum.
Evet.
Ha, bir kere çantamı otobüste bırakmıştım. O sırada da telefonla konuşuyorduk Merziye ile. Biraz telefona dalmışım. Leyla, Leyla'lığıma gelmiş. Çanta otobüste. Ben iniyorum. Ulan çanta yok. Koşa koşa geri gidiyorum otobüsü yakalamaya. Yani şans da otobüs durakta biraz fazla beklemiş. Bir kere öyle bir olay oldu. Ee, onun da tanık olduğu direkt bizzat ama onun dışında
Ama bayağı beklemiş yani.
aynen.
Paniklemek yerine aa bir dakika hemen şey yapayım, gideyim bakayım nerede falan.
Biraz
Direkt çözüme odaklanıyorsun.
öyle olmak lazım. Diğer soruyla devam edelim.
Evet, diğer sorumuz. Kim film veya dizi izlerken ara verip ikide bir telefonuna bakar? Cevap çok açık arkadaşlar.
üç.
Kesinlikle tartışmaya kapalıdır.
Kesinlikle yüzde yüz katılıyorum.
Yüzde yüz.
yüzde yüz. Açıyorum.
Evet. Cevap bu.
Ama şimdi sen savaş ilan ettin şu anda.
Savaş mavaş ilan etmedim.
Ne demek Merziye ya? Ben filmlere aşık bir insanım.
Kendisi konsantrasyon problemleri çekiyor.
Sıkıcı film açmayı. <laughs>
Kendisi konsantrasyon eksiklikleri çekiyor.
Ben filmlere aşık olan bir insanım. Ben ne zaman film izlerken telefonu elime aldım?
Her zaman diyebilirim. Farkında bile değil.
Böyle bir şey yaşanmadı.
Farkında bile değil.
Böyle bir şey yaşanmadı. Kendisi şu an e, itibar operasyonu yapıyor.
Değil mi?
Dış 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 güçler.
Algı operasyonu yapıyorum, algı. Peki ben ne zaman alıyorum? Ben bir filme başlarım, tamam mı? O filmi yapan yönetmenden, o çayı veren çaycıya kadar, o filmdeki oyuncular çayı veren çaycıya kadar saygımdan bir kere bile elime telefon almam. Böyle pür dikkat izlerim, beğenmesem bile. Beğenmesem yarıda kapatırım. Bak onu yaparım. Ama telefona bakmam.
Okey. Şimdi diğer sorumuza geçelim o zaman. Bu soru biraz tüketim alışkanlıklarımıza dayanıyor.
Sor bakalım.
Telefonu eline aldı. Görüyorsunuz.
Sorular için. Sor.
Şimdi kim daha çok kafein tüketiyor tarzı bir soru. Kim daha çok çay kahve içiyor?
Yani buna ben cevap ver-
Vereceğim ben.
veriyorum.
Cevabım hazırmış.
Evet, kendisini biliyor. Bak e, ben ben dürüst dürüst insanı severim.
<laughs>
Ben dürüst insanı severim. Biraz geç olsa da açtım, biraz da ters tutmayalım. Evet, düz tutalım. Cevap bu. Neden? Bir kere size şunu çok açıkça söyleyeyim. Kendisi ee, bir çaydanlık çay demler. Yani bir çaydanlık çayı kim içer? İşte ailece içersiniz değil mi? Ne olur iki tane demlersin. Bir sabah dinlersin, bir akşam demlersin. Kendisi evvelden, artık eski o kadar değil tabii ama yani kanında demir, demiri yok etmiş ya. Kanda demir kalmamış. Sabah, öğle, akşam demlik demlik çaylar bitiyordu. Artık ee, demir diye bir şey kalmamış vücudunda. Yani en sonunda dedik ki ya ben dedim Merziye ne yapıyorsun sen dedim ya ne yapıyorsun?
Evet.
Bir doktora gitmemiz lazım. Gittik kan testi yaptırdık. Gerçekten bu söylediğimi kanıtlar nitelikte bir sonuç çıktı ortaya. Demir takviyesi aldı falan, birazcık da törpüledi kendisini. Şu an bence şu anki durumun mükemmel.
Bence de kesinlikle.
Dengeyi tutturdun yani şu an.
Evet.
Denge.
Ama şimdi eee, üniversite dolayısıyla senaryo yazmam gerekiyor ve diğer ödevleri yetiştirebilmem için haftalar öncesinden başlıyorum. Buna rağmen hem aynı zamanda çalıştığım için biraz sabahlama durumu oluyor. Onda da yani eskiden kahveyi çok sevmezdim. Şimdi çayı azaltıp kahveye abandım gibi bir şey oldu.
E kahve o kadar içemezsin ya. Kahve o kadar içemezsin.
Maalesef e, günde iki büyük bardak içtiğimi hatırlıyorum.
Hiçbir şey, hiçbir.
Benim için çok fazla.
O çaya nazaran hiçbir şey.
Tadını sevmezdim eskiden ama şu an Ödevler yüzünden biraz kahveye düştüm.
Kahveci oldun.
Evet.
Benim kahve çay tüketimi, yani açıkçası kahve tüketiyorum. Çayda kahvaltıyla e, veyahut da akşamüstü birer, birer ikişer bardak. Kahvede antrenman öncesi tüketirsem tüketiyorum. Onun dışında öyle hiçbir zaman ekstrem bir çay ve kahve tüketimim olmadı. Yeri, zamanı gereğince birer bardak işte. Ama Merziye ile tanıştıktan sonra yani bu çay tüketimi konusunda ufkum açıldı yani. Bir insan nasıl bu kadar sevebilir falan. Bunu da gördük zamanla. Kendisi de bırakmak durumunda kaldı. Her tiryakinin bir sonu vardır diyelim.
Evet.
Diğer soruya geçelim.
Bunun başka bir şeyi vardı ya. Bununla ilgili başka bir söz vardı. Sen söylersin.
Ney?
Firavunlu Musa'lı bir şey.
He he, her firavunun bir Musa'sı vardır. O da kansızlık.
Kim bir şey anlatırken çok uzatır?
Bu videoyu izlerken siz karar verin bir kere zaten buna. Gördüğünüz ikimiz de bir şeyler anlatıyoruz sürekli. Ama ben cevabımı veriyorum. Ben cevabımı verdim.
<laughs>
Ne dedin? Ha, imkansız. Mümkün değil ya. Mümkün değil.
Eğer e, sizi eleştirecek bir şey bulursa üç saat susmaz.
Ya bak.
Eğer yanlış bir yola saptığınızı hissederse, görürse, eğer işler e, onun mantığına uygun şekilde ilerlemezse üç saatlik hayat dersi konuşmasına hazır olun.
Beni şeye benzetiyor. Yaprak Dökümü'ndeki Ali Rıza Bey var ya. E, gururunu.
<laughs> Ya o biraz şaka ya. O kadar da değil.
Beni ona benzetti bugün. Düşün ne, ne boyutlarda. Ama ben de tam tersi böyle nadir anlar yaşanabiliyor. iki üç kere anlatmam gerektiğini düşünüyorum bazı şeyleri. Çünkü e, kendisini çok sevdiğimden dolayı iyice kazınsın istiyorum. O hatayı yapmasın istiyorum. İşte o da uzattığımı düşünüyor işte. Olay bu. Kendisi nasıl uzatıyor ama.
Canın sağ olsun.
Kendisi nasıl uzatıyor. Aynı olayı Keloğlan'ın devleri var ya. İki ekmek aldım, iki ekmek aldım falan hesabı.
O Pepe değil mi ya?
Pepe mi o?
Evet.
Düşün.
Annem biraz meyve, biraz kozalak toplamamızı istedi olacaktı.
Ha ha, bravo, bravo. Aynen, bravo. Bravo. Oradaki aynı olayı eviriyor, çeviriyor, eviriyor, çeviriyor. Tekrar tekrar anlatıyor. Ama ben seviyorum bu anlatmaları. Çünkü anlatırken açıkçası olaydan ziyade kendisine odaklandığım için
<laughs>
benim için hoş şeyler oluyor. Benim için e, sinir bozucu şeyler olmuyor yani. O yüzden memnunum. Bu özelliğini, bu özelliğini değiştirme.
Çok güzel.
Tamam mı? Uzat.
Upsi. Şimdi sıradaki soru.
Sıradaki soru. Son soru mu bu?
İki sorumuz daha var.
Tamam.
Şimdi sıradaki soru şu. Genelde kim e, acıktım diyen ilk kişi olur?
Vallahi bu biraz zor bir soru.
Hiç zor bir soru değil.
Bak, bakalım ne diyeceksin?
Neymiş? Benim cevabım bu.
Yani ikimiz de iştahı açık insanlarız.
İkimiz de kendimizi söyledik.
<laughs> Ama şöyle bir şey var.
Ben acıktım demiyorum.
Sen dile getirmiyorsun, evet.
Heh.
Sen direkt öğününü çıkarıp yiyorsun.
Bravo. <laughs>
Ee, benim de ruh halime yansıdıysa hemen diyorsun ki hadi gidip bir şeyler alalım falan. Bir yerde oturalım, sen ne yiyeceksin diye soruyorsun. Ne kadar uyumlu bir çiftiz.
Evet.
<laughs>
Hissediyorum acıktığını.
Evet. Çok hoşuma gidiyor.
Ben de dediği gibi direkt zaten acıktıysam hemen ortamı kurmaya çalışıyorum, yemek ortamını. Ya bir re- yanımızda yemek yoksa ya bir restoran ya da o an uyu yemek yiyebileceğimiz uygun bir ortam yaratıp hemen yiyoruz. Ee, açıkçası yemek yemek de yani seninle beraber o da ayrı bir güzel oluyor. Ne olursa diyorum ki bak seninle beraber çok güzel. Olay buna dönüyor ama biraz yani.
Evet. İki sorumuz kaldı. Şimdi sıradaki soru.
Evet. Merakla bekliyorum. Bunlar ekstra sorular oldu bu arada.
Evet, eksik.
Elimizde iki soru vardı. Onları konsepte uygun olmadığı için çıkardık. Yeni iki soru türetti Merziye Hanım. Yine kendisinin eee, oyunlarına geleceğiz bakalım nasıl sorular. Hadi bakalım söyle.
Kim daha çok trip atar?
üç, iki, bir. Ne dedin? Ya yapma lütfen ya. Bak rica ediyorum yapma lütfen. Bir insanın en büyük erdemi hatasını bilmesidir.
Bence de öyle.
<laughs> Peki bakalım.
<laughs>
Yani hanımefendi öyle triplidir ki, öyle trip atar ki ve bunun çok net farkındadır. Yani bunu bilinçli yapar. Böyle istemsizce de yapmaz. Aa,
Az önce bana manipülatif olduğumu söyledi.
evet evet öyle. Öyle. Böyle bir özelliği var.
Hayır yok.
Var. Ama hiçbir zaman da böyle usandıracak, beni çileden çıkartacak şekilde olmuyor. Tatlı tatlı tripler. Ee, yani gülün dikeni diyelim. Benim için böyle. Sen bakalım söyle benim. Ben ne trip atıyormuşum? Yalancı.
Ya kızdığın zaman içine kapanıyorsun.
Kızdığım zaman içime kapanmıyorum. Konuşmuyorum. Konuşmayaraktan durumu anlamasını sağlıyorum. Bu trip atmak olmuyor bak. Kendin söyledin şu an.
Ama ama çok tatlı yapıyorsun.
Durumu anlamasını sağlıyorum.
Çok tatlı oluyorsun. <laughs>
Ben durumu anlamasını sessizliğe bürünüyorum. Çünkü bağırmak, çağırmak
Az önce söylemiştin ya, Ali Rıza Bey'e benzetiyor.
ney? Aha, evet evet.
Buradan anlayabilirsiniz.
Ali Rıza, ama Ali Rıza Bey öyle değil ki. Yaprak dökümünü oldlar bilir.
Ali Rıza Bey veyahut da işte kesitleri şu an internette çok dolaşıyor. Adam çok sıkıntılı ya.
Evet, fazla sıkıntılı. Neyse ki öyle değilsin.
Pitbull, Pitbull Sami, Pitbull Sami mi, Ali Rıza Bey mi?
Seninle yaşlanmak zor olurdu. Ali Rıza Bey'i tercih ediyorum.
<laughs> Pitbull Sami de çok sıkıntılı ama.
O daha sıkıntılı.
Hadi bakalım.
Adı üstünde Pitbull Sami.
Ha, ismi Pitbull değil mi? Son soruya geldik. Son soru. Önceki soruları biliyordum ama bu iki soru şu an sürpriz oluyor.
Evet.
Söyle bakalım.
Şimdi son sorumuz bir önceki soruyla biraz bağlantılı gibi. Şimdi diyelim ki tartıştık.
Tamam.
Birbirimize küstük.
Tamam.
Kim daha önce özür diler?
Dur bakayım. Evet. üç, iki, bir.
Neden kendini
Ben çünkü. Ben, ben ilk özür diliyorum çünkü.
seçtin?
Ben neden özür diledim ilk önce bir açıklayayım mı?
Eğer haklıysa, eğer haklıysa yine sessizleşir. Ve ben
Haklı olduğumu düşünüyorsam de bari. Ha- Haklı olduğumu düşünüyorsam diyelim. Sen de şey yapmayalım.
haklı olmazsam ben niye senden özür dileyeyim ki?
Sen çünkü ben haklıysam yani
Haklı olmadığım bir durumda.
ya haklılık değişir. Herkese göre değişir haklılık. Şimdi benim haklı olduğumu düşündüğüm bir konuda sen kendin de haklı olduğunu düşünebilirsin sonuçta, doğru mu? Ama bazen işte şey yapabiliyoruz. Balansı kurabiliyoruz. Kimi zaman ben onun suyuna gidiyorum. Kimi zaman sen benim suyuma gidiyorsun gibi bir durum oluyor.
Evet.
Ama bu, bu sorunun cevabı aslında dengeli ya. fifty fifty. Yani kimi zaman dediğim gibi birbirimizi şey yapıyoruz. Ee, üzmemek açısından her şeyi bir kenara koyuyoruz.
Bazen özür bile dilemiyoruz. Aradan böyle yarım saat, bir saat geçiyor.
Ha, unutuyoruz. Aynen öyle, bravo.
Ee, hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz. <laughs>
Konu unutuluyor. Mesela, mesela bugün olan gibi değil mi?
Evet. Beni çok beklettin.
Seni çok mu beklettim?
Evet. Resmen şurada dert yanacağım yani birinci videoda. <laughs>
Mümkün değil.
Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Ee,
Umarım videoyu beğendiniz.
umarım eğlenmişsinizdir bizi dinlerken. Ee, bir sonraki videolarımıza da bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim.
Evet, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.